Değerli basın mensupları, çok kıymetli kamu görevlisi arkadaşlarım, kıymetli Eskişehirliler. Bilindiği gibi kamu görevlilerine iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısı için yapılan artış rakamlarına ilişkin kanun meclise sunulmuştur. Bu teklifte en düşük dereceli memur maaşının yirmi iki bin liraya yükseltildiği ifade edilmektedir. Halbuki gerçek açıklanandan farklıdır. En düşük dereceli memur maaşını yirmi iki bin lira seviyesine yükseltmek için belirlenen kriter en düşük işçi maaşını Mayıs ayında yapılan artışla eşitlenmiştir. Mayıs ayında imzalanan toplu sözleşmeye göre en düşük işçi maaşı Ocak iki bin yirmi üç itibariyle çıplak olarak yirmi iki bin lira olmuştur. Bu rakam üzerinde Temmuz ayında yüzde on beş daha artış yapılacaktır. Ama en düşük dereceli memur maaşı hesaplanırken aile yardımı ve çocuk parası da dahil edilmiş, çıplak ücret yerine giydirilmiş ücret dikkate alınmıştır. Yani en düşük işçi maaşı çıplak olarak Ocak ayında yirmi iki bin lira olmuşken en düşük memur maaşı sosyal yardımlarla birlikte ancak Temmuz ayına yirmi iki bin lira seviyesine gelebilmiştir. Gerçekte on beşinci derecenin birinci kademesinde bekar bir memurun maaşı on bin dört yüz liradır. Buna göre en düşük dereceli bekar bir memurun maaşı yapılan artışla Temmuz ayında yirmi iki bin lira değil yirmi bin üç yüz lira olacaktır. Bu rakam ifade edilenden bin yedi yüz lira daha düşüktür. Ocak ayında yirmi iki bin lira olan en düşük işçi maaşına ise Temmuz ayında yüzde on beş oranında bir zam daha yapılacak ve yirmi beş bin üç yüz liraya yükselecektir. Böylece en düşük işçi maaşı ile en düşük memur maaşı arasındaki fark beş bin lira olacaktır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın en düşük memur maaşının en düşük işçi maaşından aşağı olmayacağı sözü tam olarak karşılık bulmamıştır. Bu nedenle memur maaş artışlarının yeniden hesaplanması gerekmektedir.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Ayrıca bu artışın sağlanması için memurlara sekiz bin yetmiş lira, yetmiş yedi lira ilave ek ödeme verilmesi öngörülmektedir. Bu ek ödemenin taban aylığa yapılması ve emekliliğe de sayılması gerekmekteydi. Ancak getirilen düzenleme ile sekiz bin yetmiş yedi liralık ödemenin emekliliğe sayılmayacağı öngörülmüştür. Halihazırda bir memur emekli olduğunda çalışırken aldığı maaşın yarısı kadar emekli maaşı almaktadır. İlave ek ödemenin de dahil edilmesiyle birlikte bir memur emeklisi çalışırken aldığı maaşın üçte biri dolayında emekli maaşı almaya hak kazanacaktır. Öyle ki yirmi iki bin liralık en düşük dereceli memur maaşı içinde on bir bin yüz yirmi sekiz liralık kısım emekli maaşı hesabına dahil edilmeyecektir.
Eğer bu teklif yasalaşırsa emeklilik sisteminde var olan adaletsizlik daha da büyüyecek, emeklilik memurlar açısından tam anlamıyla bir kabusa dönüşecektir. Yıllardır memur maaşı içinde olup da emekliliğe sayılmayan unsurların fazlalığı nedeniyle emeklilikleri büyük bir haksızlığa ma- maruz kalmaktadır. <coughs> Bu nedenle yapılan bu yanlıştan derhal dönülmeli, ilave ek ödemenin de emekliliğe sayılması için kanun teklifinde gerekli değişiklik yapılmalıdır. Bununla birlikte yaşanan ekonomik gelişmeler ve memurların alım gücündeki erime dikkate alındığında ilave ek ödemenin emekliliğe yansıyamayacağı hesaba katıldığında yapılan bu artışı olumlu bulmamız mümkün değildir.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Öyle ki Sayın Cumhurbaşkanımızın on bir Mayıs iki bin yirmi üç günü en düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya yükselteceği yönündeki açıklamaları asgari ücret düzeyinde maaş alan kamu çalışanlarını umutlandırsa da o günden bugüne ekonomide yaşanan gelişmeler yapılacak bu artışın da kamu çalışanlarının zararını telafi etmeyeceğini göstermektedir. Memurlarımızın vaat edilen artış da daha yapılmadan erimiş yirmi iki bin lira alım gücü bakımından on bir Mayıs'tan bugüne iki yüz seksen bir dolar, iki yüz elli üç euro veyahut üç nokta yedi gram altın kaybetmiştir. Hal böyle olunca henüz ödenmemiş maaşlar da erimeye devam etmektedir. Bu gerçekler dikkate alındığında Türkiye Kamu-Sen olarak talebimiz en düşük dereceli memurun çıplak maaşının yirmi iki bin liraya yükseldikten sonra iki bin yirmi üçün ikinci dönem zammı olan yüzde altı artış yapılıp üzerine enflasyon farkının uygulanması, buna ek olarak da refah payı verilmesi ve bu artışların bütün memur ve emeklilere aynı şekilde yansıtılması yönündedir. Ayrıca istisnasız bütün kamu çalışanlarının ilave ek ödemeden faydalanması için özen gösterilmeli, ilave ek ödemenin maaş unsuru olarak sayılması gerekmektedir.
İşte memur, işte sendika.
İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika.
Teklifte sekiz bin yetmiş yedi liralık ilave ek ödemenin yürürlük tarihi on beş Temmuz iki bin yirmi üç olarak belirlenmiştir. Böyle olunca memurlarımız bir Temmuz itibariyle hak kazandıkları zamlı maaşa, zamlı maaşa rağmen ilave ek ödeme için on beş günlük fark alamayacaklardır.
İlk defa memur maaşına yapılan artışlar içinde bir kalemin yürürlüğü farklı bir tarih olarak belirlenmiştir. Bu nedenle teklifin on üçüncü maddesi ile getirilen ilave ek ödemenin yürürlük tarihinin bir Temmuz iki bin yirmi üç olarak değiştirilmesi gerekmektedir. Bu çerçevede Türkiye Kamu-Sen olarak Temmuz ayında memur maaşlarına yapılan artışların yetersiz ve eksik olduğunu ifade ediyoruz. yüzüncü kuruluş yıl dönümümüzü kutlayacağımız Türkiye Cumhuriyetimizin kadim devlet geleneğimizin miras kaldığı köklü bir kamu yönetimi ve memur anlayışı vardır. Güçlü devletler temsilcisi olan memurlarıyla güçlü kılınır. Biliyoruz ki devletimiz güçlüdür. Memurlarını ve emeklilerini mağdur etmemiştir. Bundan sonra da etmeyecektir. Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın Cumhurbaşkanımıza bu konuda güvenimiz sonsuzdur.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türk memurunun ve emeklilerimizin taleplerinin mutlaka dikkate alınacağı ve ifade ettiğimiz sorunları en kısa sürede çözüme kavuşturacağını yürekten inanıyoruz. Bu bakımdan maaş artışlarıyla ilgili ifade ettiğimiz aksaklıklar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mutlaka değerlendirilmeli. Bu teklif revize edilerek aileleriyle birlikte yirmi milyonu bulan memur ve emeklilerimiz için devletimizin toplu sözleşme hükümlerine ilave olarak yaptığı bu iyileştirme tam anlamıyla amacına ulaştırılmalıdır. Türkiye Kamu-Sen olarak sıraladığımız aksaklıkların düzeltilmesi için her türlü girişimde bulunacak, her platformda da mücadelemizi sürdüreceğiz. Arz ederim. Teşekkür ederim hepinize.